Arkadaşlar gerçekten part iki. Yetmedi. Bir anda kapanı vermiş. Arkadaşlar okul çantam yine aynı. Bir hafta sonra ya da değiştireceğiz diye umuyorum. Şimdi hemen kaç dakikamız? sekiz dakika var. sekiz dakika. Şaka yapıyorum arkadaşlar. sekiz dakika falan yok. İstediğimiz kadar yaparız. <laughs> Şimdi hemen <gasps> beslenme de bunun içiydi. Bu arada size beslenme çantamı göstermedim. Hemen gösteriyorum. Tamam arkadaşlar, beslenme kabım da bu şekilde. Yine kuromi, yine kuromi. Bizim kantinimiz yok, beslenme yapıyoruz. Bak şu şekilde hemen şöyle açıyoruz. Şurada iki tane böyle. Şuradan şöyle açılıyor. Bir de şuradan şöyle açılıyor. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bu yılda beslenme çantam. Ay beslenme çantam diyorum. Beslenme çantam bu arada bu şekilde. Şöyle hemen. Tamam. Şunu da oha, kaşık düştü. Kaşığı da ama bu da kaşıkla çatal arkadaşlar şu şekilde. Şimdi geri takacağım. Şimdi şöyle, şöyle. Okey. Şunu hemen şöyle kapattık. Gözlük düşüyor ya. Şöyle. Şunu hemen şöyle mutfak. Ay. Çok fena hareket yaptım. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen çantamızı şöyle hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar ben dosya. Dosyam vardı benim. Hemen arkadaşlar getireyim. Şurada mıydı? Durun arkadaşlar, hemen videoyu durdurayım da saniyemiz bitmesin. Arkadaşlar dosyamı da getirdim şöyle. Dosyama da mı ismimi yazsam, onlar nerede? Aa, her şey ismim yazılı ya. Tamam şöyle atalım bunları. Şuraya hemen şuraya yapıştırırım bir tane. Şunlardan zaten azıcık kaldı. Aa, oturarak şöyle yapıyorum. Ortaya sıçratıcı. Şundan arkadaşlar bu sefer ayakta yapıştırmak istedim. Şimdi şöyle yaptım. Şimdi bir bunun içinden hemen geliyorum. Arkadaşlar aldım arkadaşlar hemen. Şuraya hemen yapalım. Ee, neydi lan bu? Ha, dosya. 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 Posya yazdım ya. Burada ben görünmüyorum ya yazarken. Çok fena böyle eğildiğim için. Düştüm. Böyle iyi. Tamam dosya.
Hemen şuraya da şöyle yapalım. Yaptım arkadaşlar buna da. Yani ne olur ne olmaz diye yazdım. Sonuçta yazılmaz diye bir şey yok. Tamam, şimdi başlayalım. En büyük gözüne çantanın şöyle bunu koyuyorum dosyayı. Koydum. Şöyle. Heh, çok iyi. Şimdi şu şekil. Hemen yer. Mesela şu arkamda şöyle. Tamam, görüyorum zaten. Hepsini şöyle sırayla koyalım. Burada arkadaşlar çantamı hazırlayacağım ve bitecek. Sonra yani böyle detayları falan yaparım ben. Ders programını falan mesela. Şunu şöyle koyuyorum. Tamam. Şimdi kalemliği koyuyorum. Ama kalemlik çok fena. Hı. Çok dolu. Kalemlik neyden dolu oldu ya? Şurada şişkinlik var. Şurada. Açar. Şura mı şişkinlik yaptı? Evet, şu şişkinlik yaptı. Ne yapacak bir şey yok. Seni çok fena bu arada çanta. Şöyle. Tamam, şuraya bunu ve şu şekilde şunu koydum. <laughs> Tamam. Koydum arkadaşlar her şeyi. Ya pek size göstermeyeceğim çünkü bir de aceleyi aceleyle yapıyorum. Hii, cetvel. Arkadaşlar bu sene cetvel almadım çünkü cetvelimden çok memnunum. Hemen şununla şunu aldım. Arkadaşlar bir şu bu arada şöyle şöyle katlanan, bir de açı ölçer. Bu arada açıları ben biliyorum. <laughs> Hava atmak gibi olmasın, biliyorum yani. Şöyle şuraya şunlardan bir koyalım. Şunları bir koy. <laughs> Şuraya yapıştırılır mı? Bir saniye. Oha. Şunun izi bile çıktı. Heh. Şuraya yapıştırdım bak. Ders programını. Şuraya. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu cetveli koyarak başlıyorum. Cetveli koydum. Şunu. Burada şu şöyle bir şey. Şunu böyle açtınız. Şöyle. Şuradaki kayboldu. Demek ki nasip değilmiş.
Birinci kattaydı. Buraya oturup beş yıl oldu neredeyse.
Gelmemiş.
Hoş geldin.
İnsan başına.
Çok oynadın mı?
He?
Çok oynadın mı?
Ha? Köpük dışarı atmasın.
Şey ama şu an biri geldi. Aa. Şimdi ne yapsam? Hmm, aman bir şey koymam gerek yok bence. Değil mi?
Burası daha rahat ya.
Tamam arkadaşlar, şimdi şurayı da, şimdi şuraya ıslak mendil falan filan filan filanı cılanı. Şunu da arkadaşlar aldığımız yerin şeyi, bunu da katlayıp şu en küçük göz var ya, şurayı koyacağım. Şunu oraya koyacağım. Bir şey falan olur hemen filan diye. Şunları da koyuyorum fişleri arkadaşlarımızdan bakarız diye. Şuraya da ıslak mendil falan şimdi nereden alacağım bilemiyorum. Hemen bulup geliyorum. Tamam arkadaşlar, çantamı hazırladım. Sadece bir ders programını yazacağım. Onu da yazarım zaten. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu şu an arkadaşlar üçüncü mü ikinci mi bir şey part. Üçüncü part herhalde. Her parti yollarım. Size öptüm. Görüşürüz.